Nako sevgiyle. Hanımlar, düz örgü, ters örgü, haroşa örgü bir takım örgü tekniklerinin bir arada kombinasyonuyla, birleştirilmesiyle artık modeller oluşturabiliyoruz. Size kesme şeker modelini göstermek istiyorum. Kesme şeker modelinde düz örgü ile ters örgünün kombinasyonunu, birleştirilmiş halini göreceğiz. Hanımlar, kesme şeker yapmak için biz burada beş ilmek düz, beş ilmek ters yaparak oluşturduk. Ama siz bu ilmeklerin sayısını istediğiniz kadar küçültebilir veyahut da büyütebilirsiniz. Bazen iki ilmek düz, iki ilmek tersle de yapabilirsiniz. Bazen on ilmek düz, on ilmek tersle de yapabilirsiniz. Sayı tamamıyla sizin isteğinize kalmış. Bakın, başlıyoruz. İlmeğimizi aldık. Kenarda ilmeklerimizin, örgü parçamızın kıvrılmaması için üç ilmek haroşa ördüm. Burada göstermek istiyorum. beş ilmek düzden oluşan bir karemiz var. Şimdi artık ilmekler yer değiştirecek. Yani düzün üstüne ters, tersin üstüne düz gelecek. O zaman düz karenin üzerine ters ilmek örerek ters ilmeklerden oluşmuş kareyi yapacağız. İlmeğim, ipliğim kendime doğru, sağ şişimi sağdan sola doğru, içeriye doğru batırıyorum ve ters ilmeğimi örüyorum. İpliğimi doladım, çektim. Bakın ters ilmekler oluşmaya başladı. Örnekte hiç zorlanmayacaksınız. Son derece basit bir örnek ama bir o kadar da şık bir örnek. Ha, bu örneği nerelerde mi kullanırsınız? Bu örnekle çocuklarınıza battaniye yapabilirsiniz. Kendinize bir diz örtüsü yapabilirsiniz. Veya kendi yatağınıza bir örtü örebilirsiniz. Veya da kendinize ceket yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Yani uygulama alanı çok geniş. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Bakın bu arada ben ters ilmeklerin üzerine düz ilmek ördüm. beş adet düz ilmek ördüm. Şimdi tekrar ipliğimi kendime çeviriyorum. Düz ilmeklerden oluşan karenin üzerine ters ilmeklerimi örüyorum. Örgüyü beş veya altı sırada bir ilmeklerin yerini değiştirerek şekilde görüldüğü gibi küpler, yani kesme şeker biçiminde küpler elde edebilirsiniz. Modelin adının kesme şeker olması, kesme şekere benzediği için, küp küp durduğu için kesme şeker denmiş. Bakın ters ilmeğimin üzerine de ipliğim arkada ve arkadan öne doğru batıp ipliğimi doluyorum, düz ilmek örüyorum. Bu şekilde ilmeklerinizi yer değiştirerek beş sırada altı sırada bir yer değiştirerek düz ve ters ilmekten oluşan küçük kareleri, küp şeklindeki, şeker şeklindeki bu kareleri oluşturabilirsiniz. Birlikte tekrar deneyelim. Kenarda motifimizin kıvrılmaması için yaptığımız üç ilmek haroşayı ördük. Şimdi ne yapacağız? Biz altı sıra ters öreceğiz. Çünkü henüz daha kareyi oluşturmadık. Onun için bu beş ilmeği düz ilmek olarak örüyoruz. İkinci ilmeğimiz üç, dört ve beş. Şimdi ipliğimi şişin arkasına çeviriyorum ve ters karenin üzerinde düz kareyi oluşturmak için düz ilmeklerimi örüyorum. Bu örgüde dikkat ederseniz modelin ön yüzünde de arka yüzünde de kareleri görebilirsiniz. Çünkü neden? Düzün üzerinde ters, tersin üzerinde düz kareler her iki yönden örüldüğü için her iki yönde de aynı şekli, aynı modeli yakalayabiliyoruz. Dolayısıyla çok kullanışlı, çok kolay ve rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir model.
Nako. Sevgiyle.